Şimdi neredeyim? Yemin ediyorum yani böyle bir güzellik, böyle bir güzel görüntü. Tabii ben çocukluğumdan beri görüyorum ama sizler için de bunu paylaşıyorum. Burası eski ve göbek kaşarlarımızın dinlenme odası. Burada yaşlanıyorlar ve tad alıyorlar. Özellikle eski kaşarlar. Şimdi biraz sonra videonun devamında size o kaşarın ilk hali yapılması, mayalanması, hamur haline getirip tuzlanması hepsini göstereceğim. Ama oradakinden sonra olay burada başlıyor. Yaşam burada devam ediyor. O içine koyduğumuz kalın tuzlar içinde bekleye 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 aşağı doğru çöküyor. Ve bu odada sık sık da çeviriyoruz ki peynirleri içindeki tuzlanma tam homojen olarak dağılabilsin. Şimdi bakın üstteki kaşarlarla alttaki kaşarların ay olarak yetişme ayları farklı olduğu için gitgide sararıyor. Hem burada fire veriyor, aslında yaşlanıyor. Yani bizim etlere yaptığımız dry age dediğimiz yaşlanmanın birebir aynısını peynirlerde de yapıyoruz ve aromasını, tadını o şekilde alıyor. Bu güzelim peynirlerin birazdan da nasıl yapıldığını, prosesini birlikte yaparak, yaşayarak anlayacağız. Ama görüntü ve odanın ortamı müthiş. Şimdi sabah süt geldi. Mayaladık, peynir oluşumunu yaptık. Böyle baskıya aldık. Buradan peynirleri blok blok buradaki makinemize atıyoruz. Şimdi buradaki makinemiz peynirimizi ısıtıyor. Buradan bir ısıl işlem uyguluyor ve hamur haline getirip buradan döküyor.
Esas işçilik, ustalık, proses burada başlıyor. Bizim peynirimiz hamur kıvamına geldi. Bakın böyle uzayan bir ekmek hamuru kıvamına geldi. Ustam gel şimdi yerine. Eritilmiş peynir gibi hiç tuzu yok. Şimdi burada ne yapıyoruz? Aynı bir kruvasanın katlaması gibi katlama yapıyoruz ve tuzunu içine yedireceğiz. Ustam siz işinizi başlayın. Nasıl yaptığımıza. Şimdi bu tuzu deniz tuzu. Doğru mu abi? Bunu içine veriyoruz. Sen katlamanı yap. Bu katlamayla beraber tuzu dört beş katlamayla peynire yediriyor muyuz? Deniz tuzunu yine verdik. Tekrar katlamayı yapıyoruz. Zaten bizim buranın otumuzun, peynirimin bu kadar güzel olması bizim Göle'nin yaylalarının burada topladığımız çiçekli otların kuvvetli olmasından dolayı sapsarı çıkıyor. Dışarıdan biraz peynir delik oluşacak peynirlerin taneleri görebiliyoruz. Bu katlamayı yaptıktan sonra kalıba basıyoruz. Kalıptan sonra da dinlenme odasına alıyoruz. Orada uzun süreç dinlenirken o peynirler, hani bu kaşarları, eski kaşarları, grevyarları dilimlediğimizde Mickey Mouse'un sanki faresinin deldiği gibi delikler oluşur ya, işte o deliklerin oluşmasını sağlayan burada kullandığımız deniz tuzları o peynirimiz yaşlanırken ki süreçte oluşuyor. Tam bir dry age gibi. Nasıl ki ben etlerimi yirmi sekiz gün dinlendiriyorum, yaşlandırıyorum. Burada da bak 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 ustam sen şova başladın burada. Arkada inanılmaz şeyler dönüyor, göremedim, hemen döndüm. İşte bu bizim peynirimizin kalitesi yaşlanırkenki süreçte güzel oluşmasını sağlıyor. Ustalık, işçilik katlamada ve peynirin sütünün kalitesinde. Dinlenme süresi boyunca peynirin içinde oluşan oluklar, oluşmalar o yaşlanmadaki peynirin içindeki tuzun eriyip aroma vermesiyle oluşuyor. Ustam kalıbına basacak. Arkada gördüğümüz gibi bir sürü kalıplar var. Şimdi hamurlarımızı deliyoruz. Bunun iyice kabarma yapmasın, taşma yapmasın, çöksün diye yapıyoruz. Ve ondan sonra dinlenme sürecinde herhangi bir yanlış olmasın. Göle'de neredeyiz? Demirkapı'da. Müte- mükemmel bir yer buldum. Kendime hemen arabamı durdurdum. Mangalımı kuruyorum. T V Life'da Şef Sidar Budak'la Etin En İyisi programını çekimlerini yapıyorum. Londra'da çekimlerimi yaptım. Buraya geldim. Şimdi mangalımı yakacağım. Ee, siz değerli izleyicilerim için de muhteşem bir sürprizim var. Onu saklıyorum en sona.
Şimdi mandırada peynirin nasıl etap etap gittiğine baktık. Tereyağı var. Peynir var. Çok güzel hem de. Bizim hem eski kaşar hem göbek kaşarımız var. E, kavurma yapıyoruz burada. Bir de size göstermek istediğim çeçil peynir var. Tamam, bu YouTube videosunu ne yapalım, ne yapalım, yemeğini ne yapacağız? Vallahi en güzel tereyağını, peynirini, güzel de bizim buranın tandır pidesini kullanacağım. Çok güzel bir tane tost yapacağım size. Ondan sonra bir de kavurma vardı. Kavurmaya da yumurta, kavurmalı yumurta yapacağım. Muhteşem bir menü hazırlayacağım. Ama çok da güzel bir sürpriz olacak sizler için. Beni burada hızlıca böyle mutfağımı kurmama iten böyle çok güzel doğal bir görüntü vardı arkamda. Ee, bir de tabii ki benim böyle hep çocukluğumun en güzel hatıralarından biri at tırmığım. Onu da arkama aldım. Saman ot balyalarımdan da güzel bir e, masa yaptım kendime. Şimdi mangalımı yaktım. Ama mangalımı yakmak burada çok kolay oldu. Niye? Çünkü mandırada hani hatta peynirin bir bölümünde böyle ısıtıyoruz, ısıl işlem uyguluyoruz dediğimde orada e, fındık kabukları kullanılıyor ve devamlı bir ısı. Yani biz mangalda kömür kullanıyoruz. Keşke İstanbul'da da hem kendi steakhouse'umda hem yaptığım mangal videolarında da fındık kabuğu bulabilsem de kullansaydım. E şimdi diyeceksiniz ki ya şefim ta Göle, Kars, Ardahan, e Karadeniz'de fındık var. Bakın bize Artvin'den geliyor. Artvin bizim hemen sınır komşumuz. Ne baksanız aslında böyle Karadeniz gibi ama bize çok daha yakın. O yüzden bize Artvin'den ve o yakınındaki illerden çok güzel fındık kabukları geliyor. Ben de bugün mangalımda fındık kabuğu kullandım. Şimdi çok hızlıca tostu mangalda yapacağım. Önce mangalımı şöyle bir kontrol edeceğim. Fındık kabuklarım iyice közlerini verdi. Fındık kabuklarım iyice köz haline geldi. Yanına da üç dört tane de böyle meşe odunu attım. İyice desteklesin diye. Çok da güzel yanıyor. Şimdi bunun üzerine telimi koyacağım. Ve anam babam usulü size güzel bir tost, yanında da yumurtalı kavurma. Şimdi çok eskilerden kalma böyle ocağın üstünde yaptığımız tostum, tost makinesi yerine geçen bir manuel tostum var. Hemen şimdi şöyle pidelerimi alıyorum. Pide, yani tereyağım ne yapayım, sıcak çok, dışarısı eridi. Oradan birazcık böyle üzerine süreceğim. Peynir bile sıcakta dışarıda yaptığım için eridi. Ama burada başka peynirlerden de size bahsedeceğim. Şimdi şunu şöyle hemen hazırlayayım. Birbirlerine de basayım, böyle birbirine geçsin. Tamam. Şurada peynirimden, göbek peynirimden. Bakar mısınız içindeki? Şimdi bakın. O dinlenme odasında da size anlatmıştım. Peyniri hamur halden buraya getirirken içine kattığımız o tuzlar içinde delikler oluşturuyor. Eriyor ve onun mayalanmasını sağlıyor ve aromasının artmasını sağlıyor. Şimdi makinamın içine tostumu koyayım. Hemen üzerine biraz tereyağını attım. Şöyle kilitliyorum. Kavurmayı yapmadan önce bunu hemen ocağımın oraya koyuyorum.
Tavamı da buraya attım. Tavaya önce tereyağımı döküyorum bolca. Kavurmamı da şöyle attım. O yavaş yavaş açılacak orada kendi kendine. Şimdi kavurmam bir tarafta, tostum bir tarafta oluyor. Ben size burada çok güzel bizim Göle yöresine özgü bir peynirden de bahsetmek istiyorum. Biz buna çeçil peyniri diyoruz. Böyle tel tel, beyaz bir peynir ama esas makbul olanları bizim böyle küflü olarak dediğimiz, yani göğermiş diye adlandırdığımız peynirimiz. Bu nedir? Doğal penisilin yuvasıdır. Bunu nasıl yapıyoruz? Deriyi kurutuyorduk, kuzu derilerini. Onu ters çevirip tuzlayıp kurutuyorduk. Daha sonra onu iki tarafını dikiyoruz. Önce dikmediğimiz bir tarafından peyniri iyicene iyicene tepiyoruz. Yani iyice bastırıyoruz el yordamıyla. Daha sonra bunu ağzını kapatıp böyle üç dört ay bekletiyoruz. Ve o peynir içeride deri tulumunun içerisinde zamanla hem önce beyaz hali, daha sonra ilerledikçe de bu böyle göğermiş dediğimiz kendi halini alıyor. Ve benim çocukluktan beri çok sevdiğim bir peynir oluşuyor. Şimdi kavurmam iyice kendini saldı. Biliyorsunuz kavurma her zaman için önce kendini salması için beklenmesi gereken bir ürün. O yüzden çok yüksek ısıda pişirmiyoruz. Tostu da burada manuel olarak bir tost makinesi mantığıyla yaptığımız için sık sık çevirip kontrol ediyorum ki yakmayayım. Şimdi şöyle buradan güzel bir yumurtamı kırdım. Şöyle beyazını etrafına alayım. Sarının bir tanesi patladı. Bir tanesi de normal kalsın. Şimdi bizim gölemizin bu kadar güzel kaşarı, bu kadar güzel peyniri, bu kadar güzel hayvanlarımızın etinin olması niçin? Yani bana sorarsanız Kars, Ardahan, Göle dünya sıralamasında hayvancılığın yapılacağı ilk beşin yani en başlarını çok net zorlar. Niye? İnanılmaz bir endemik bitki örtüsü var. yüz altmış yüz yetmişi aşkın çiçekli bir bitki örtüsü var. Ve çok da kuvvetli. Burada birçok ahırda insanlar hayvanlarını beslerken sadece ot verir. İnan olsun o ot o kadar kuvvetlidir ki yoncadan dahi kuvvetli, çünkü çok çiçekli. Başka hiçbir yem vermeden besisini bitirir. E şimdi böyle olunca bu güzel ormanda yaklaşık iki bin yüz metredeyiz şu anda. Rakım yüksek. E, hiçbir endüstriyel tarım ilacı yok. Allah'ın otu kendi kendine bitiyor. Neredeyse çoğu tarla sürülmüyor bile. Dolayısıyla kendisi çıkan bu kuvvetli toprak, yumuşak kara toprak. E hayvanlar bu otu yiyor. Bu hayvanların biz sütünü sağıyoruz. Ondan tereyağısını, peynirini yapıyoruz. E o yüzden de göle peyniri, göle kaşarı sırf Türkiye'yi geçti namı. Yani ben dünyanın neresine gitsem bunu görüyorum. Dolayısıyla hayvancılığımızın ve etlerimizin bu kadar iyi olmasının sebebi de bu. O yüzden ben kışın da e, Gebze'deki, Kocaeli'deki çiftliğime hayvanlarımı götürdüğümde memleketimden otlarımı alıp oraya götürüyorum ki o dönemlerde de kışın da hiç olmazsa güzel şekilde otlarımızı yesin. Bu arada kavurma fıkır fıkır.
Tostu da bir kontrol edelim bakalım ne durumda. Ay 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 eriyor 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 eriyor, bakalım ne kadar. Künefe sanki ya, maşallah. Künefe peyniri gibi bizim peynirimiz. Kavurma fıkır fıkır, tostum hazır. Hemen tezgaha geçiyorum. Hava çok sıcak. Anında tadına bakıp yiyeceğim. Evet, kavurmam burada, tostu açıyorum. Bakın. Bakar mısınız? Şimdi şuradan şöyle şunu alayım. Yerine koyayım. Şimdi buradan bir güzel parça kopartayım ben kendime. Koparıyorum bakın. Şunun bir sünüşünü sizlere de göstermek istiyorum. Tostumu yalnız başına yemek içimden geçmedi. Kavurmama da banacağım. Aslında ilk başta kavurmalı tost yapmak vardı aklımda ama dedim ayrı ayrı olsun. Müsaadenizle bunun tadına da bakayım. Kavurmam pamuk gibi. Hayatta en sevdiğim yerlerden bir yerdeyim. Şöyle arkaya dönüyorum, bakıyorum. Gerçekten çok mutluyum. Ve burada bu yemeği yapıp sizlerle de paylaştım ama gerçekten birçok videomu seyrediyorsunuz. Şu anda olduğum kadar mutluluğu size yansıtıyor mu bilmiyorum ama gölede olmak, babamın, atamın topraklarında olmak ve burada da e, yine hayvancılığımı devam ettirebiliyor olmak bana inanılmaz bir mutluluk veriyor. Yepyeni videolarda yine karşınızda olmak üzere. Şimdiden size hoşça kalın diliyorum.